Toy Poodle, Poodle ailesinin en küçük üyelerinden biridir ve zarif görünümü, akıllı zekası ve sevgi dolu kişiliği ile bilinir. Bu küçük ırk, özellikle ev içi yaşama uygunluğu ve şık görüntüsü ile popülerdir. Sahiplerine oldukça bağlıdırlar ve genellikle diğer evcil hayvanlar ve çocuklarla iyi geçinirler. Zeka seviyeleri yüksek olduğu için eğitim sürecinde hızlı bir şekilde öğrenirler. Oyun oynamaktan keyif alırlar ve enerjik olmalarına rağmen küçük boyutları nedeniyle daha az egzersiz ihtiyacına sahiptirler. Yüz ifadesi canlı ve zekice, kulakları düşük ve yuvarlak, gözleri parlak ve dikkat çekicidir. Poodle'ların özel bir tüy yapısı vardır. Kıvırcık, yün benzeri tüyleri sayesinde dökülme problemi neredeyse yok gibidir. Toy Poodle'ların tüy bakımı önemlidir. Kıvırcık tüyleri düzenli tımar ve kesim gerektirir. Ayrıca kulakları ve dişleri düzenli olarak kontrol edilmelidir. Zekaları sayesinde eğitim süreci keyifli ve başarılı olabilir. Yetişkin ve sağlıklı bir Toy Poodle yirmi dört ila otuz santimetre boyunda olabilir. Ortalama ağırlıkları iki ila dört kilogram arasında olan bu köpekler on iki ila on sekiz yıl kadar yaşayabilmektedir. Alerjik rahatsızlıkları olan kişiler için en uygun ırk olarak bilinmektedir. Köpeklerle ilgili ansiklopedik bilgi içeren videolar izlemek için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.